Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya'nın Selçuklu ilçesinden sesleniyoruz. Pozitif İnsan Kaynakları Eğitim ve Danışmanlığı'nın konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Mustafa Afşin Çatakoğlu bulunmakta. Bakalım bize burayla ilgili ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, öncelikle Konya'da sizleri görmek gayet güzel bir e, Mevlana'nın çağrısına uymuş olmanız da güzel.
Hoş bulduk.
Ee, Pozitif İnsan Kaynakları Eğitim ve Danışmanlık üç senedir faaliyet gösteriyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Faaliyet alanlarımız e, iki ana dala ayrıldı. E, bunlardan ilki Pozitif İnsan Kaynakları adı altında yürüttüğümüz eğitim ve danışmanlık hizmetleri. Diğeri de Şifa Akademisi adı altında yürüttüğümüz e, ve daha çok e, psikolojik problemlerle ilgilenen e, eğitim hizmetleri ve danışmanlık hizmetlerinden oluşuyor.
Peki sizden eğitim ve danışmanlık hizmeti almak isteyen kişilerin memnuniyeti sizin için ne kadar önemlidir?
Bizim için e, zaten müşteri memnuniyeti her sektörde olduğu gibi bizde de en önemli nokta. E, bunun için de muhakkak eğitimler sonrasında değerlendirme yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu eğitimi alırken hangi noktalarda eksiklerimiz vardı bunları görmeye çalışıyoruz. Ve e, eğer e, verilen eğitimin içeriğinde herhangi bir eksiklik ya da e, yanlışlık tespit edildiğinde de e, o eğitimi tekrar yeniden organize ederek kişilerin aynı eğitime ücretsiz bir şekilde katılmasını sağlıyoruz.
Hı hı. Peki bu eğitim ve danışmanlık hizmetlerini alırken nelere dikkat etmeliler?
Öncelikle e, katılmak istedikleri eğitimin kendileri için gerçekten ihtiyaç olup olmadığını iyi tespit etmeleri gerekiyor. Yani e, özellikle üniversiteden okuyan ve mezun olmak üzere olan e, arkadaşlar eğitime geldiklerinde e, biraz hedef hedef belirlemeden eğitimlere katılmak istiyorlar. Yani bakıyorum işte ben insan kaynakları eğitimine katılayım, tamam satış pazarlamaya katılayım, dış ticarete de katılayım, bütün eğitimlere katılayım istiyorlar ama şunu anlatıyorum ben kendilerine. Öncelikle bir hedefinizi belirleyin ve o hedef içerisinde ihtiyaç olan eğitimler nelerdir onları tespit ettikten sonra bu eğitimlere katılmanız daha faydalı olacak. Çünkü bir insan kaynakları uzmanı olarak bana iş başvurusuna gelen bir kişinin katıldığı eğitimlerden çok o eğitimlerden ne aldığına bakıyorum. Evet, e, örneğin dış ticaret alanında çalışacak bir kişinin getirdiği, katıldığı eğitimler içerisinde e, satın almayla ilgili bir eğitime katılmış olmasının dış ticaret alanında doğrudan bağlantısı yok. Bu tabii ki değerlendirme dışı kalacak bir evrak olacak. E, bu sebepten E, muhakkak kişilerin o eğitime gerçekten ihtiyaçlarının olup olmadığını tespit edilmesi önemli.
Hı hı. Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve müşterilerinize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Evet, eğitim ve danışmanlık hizmeti muhakkak ihtiyaç. Yani yaşam boyu insanoğlu eğitilmek üzere tasarlanmış ve yaratılmıştır. Bu sebepten her türlü eğitime katılsınlar ama mesleklerini geliştirmek adına da katılacakları eğitimler muhakkak meslekleriyle ilgili olsun.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı size çok çok teşekkür ediyorum. Pozitif İnsan Kaynakları Eğitim ve Danışmanlık olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Pozitif İnsan Kaynakları Eğitim ve Danışmanlık Hizmetlerinden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.